Sadece kendi ülkemizin insanı değil, tüm dünya insanları, tüm ülke halkları gerçekten müthiş bir destan yazıyor. Müthiş bir yardımlaşma örneği gösteriyor. 30 yıldır kapalı olan Ermenistan sınır kapısı açılarak Ermenistan'dan yardım tırları ülkeye giriş yapıyor. Yine bir gece ansızın geliriz diye tehdit edilen ülke insanları yardıma koşuyor. Bir Yunan kurtarma ekibindeki görevli göçük altından çıkardığı bir kıza ağlayarak sarılıyor. İsrail halkı biliyorsunuz cumartesi bu insanlarda çalışmak yasak kendi inançlarına göre ve bu insanlar bu yasağı kaldırıyorlar. Tüm tatil şeyini ortadan kaldırıp yardımları toplamaya çalışıyorlar ülkeye göndermek için. Yine Amerika yardım gemilerini gönderiyor. İngiltere Başbakanı bakıyorsunuz işi gücü bırakmış yardım derneğinde yardım paketlerini kolileme işini yapıyor. Hollanda Başbakanı Türk derneklerini ziyaret ediyor. Yani bir sürü ülke elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor, ekiplerini gönderiyor. Gerçekten müthiş bir yardımlaşma örneği var. Yani takdir etmemek mümkün değil. Böyle bir felakette gerçekten insanlığın dost olduğunu, kardeş olduğunu hepimize gösterdikleri için bu ülkelere ayrı ayrı teşekkür etmek lazım. Yine ülke insanımız elinde ne varsa deprem bölgesine gönderiyor. Müthiş güzellikler yaşanıyor. Azerbaycan'dan bir amcanın röportajını dinledim. Yani borç para almış insanlardan Türkiye'ye yollamış. İşte maaşımı alınca bu borcumu ödeyeceğim diye bir röportaj vermişti. Tarih yazılıyor bu depremle ilgili. Ama bunları, bu güzelliklerin yanında deprem bölgesinde gerçekten tuhaflıklar da oluyor. Bunları söylemeden de geçemeyeceğim. Şimdi bazen yetkililer geliyor. Orada belki moral vermek için veya farklı bir şey için bilmiyorum ama işte kader diyor. Ya arkadaşım ne alakası var yani kader? Şimdi ben size bir örnek vereyim. Hatay'ın bir ilçesi. Deprem şiddetinden en çok etkilenen ilçelerden biri Erzin ilçesi. Şimdi bu ülkede aynı Hatay'ın ilçesi, Avrupa'daki bir şehir değil. Hatay'ın ilçesi. Şimdi bu şehirde yetkililer konuşuyor. Bırakın ölümü, bırakın yaralanmayı, bir tane sıva düşmemiş. Normal hayat devam ediyor. Dün görüntülerini izledim. Yetkililer konuşuyor, anlatıyor. Niçin bu ilçe depremden etkilenmemiş. Kader mader demiyorlar. Sadece dedikleri şu: kesinlikle ve kesinlikle kaçak yapıya müsaade etmedik.
Şimdi ne alaka kader? Bütün önlemleri almışlar. Kaçak kata izin vermemişler. Binaları çok sıkı denetlemişler. Olay bitmiş. Yani şimdi bu kader bunun neresinde? Aynı şehrin ilçeleri bunlar. Bir ilçe yerle bir olmuş, bir ilçe hiçbir şey olmadan tamamen ayakta. Yine başka bir şey, depremzedeler biliyorsunuz acıları var. Bazen kameralar geldiği zaman işte yayınlar, canlı yayınlar yapılırken seslerini duyurmak istiyorlar. Çığlıklarını duyurmak istiyorlar. Bir şeyler söylemek istiyorlar. Zaten o insanların sesini kesen, o insanların hemen onları yayından alan insanlar zaten gazeteci masteci değil arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim de. Ama başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi oradaki o depremzede acısıyla bir şeyler söylüyor. İşte politikacılar geliyor onlara yuh diyor veya işte devlet nerede diyor. Ya acısı var bu insanın. Pat bu insanlar hemen gözaltına alınıyor. Ya kardeşim yani şimdi sırası mı yani? Gözaltı ne ya? Ne demiş? Ne demiş yani? Sadece acısını dile getirmiş. Bir bakıyorsun bu insanlar gözaltında. Bir tane müteahhit yok. Cumhurbaşkanı yardımcısı, onun güzel bir açıklaması var. Deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür diye çok haklı, çok doğru söylemiş. Yani şimdi bu insanları sen gözaltına alıyorsun ama bir ilkokul mezunu müteahhitin yaptığı 10 tane daire demiyorum blok. Hepsi çökmüş. Ve adam elini kolunu sallayarak geziyor. Hiçbir şey olmamış gibi geziyor. Niye mi? Belli. Onu da siz araştırın arkadaşlar. Bakın niye gözaltına alınmamış. Şimdi bu kadar insan öldü. Bu insanlar bu çürük binalarda öldü. Yani bu müteahhitleri sen gözaltına almayacaksan, bunlara devletin gücünü göstermeyeceksin. Ne zaman göstereceksin? Bu binayı yapan, denetleyen, izin veren herkesin hesap vermesi lazım. Bir daha bu acıların yaşanmaması için. Yine başka bir tuhaflığı söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz böyle deprem falan olduğu zaman ahlaksız hırsızlar hemen hırsızlık yapmaya başlarlar. Ama şimdi öyle bir görüntüler geliyor ki yani şok oluyor insan. Ya bu insanlara işkence yapıyor. Ya senin böyle bir görevin yok ki. İşkence ne ya? İşkence insanlık suçu. Asla senin öyle bir görevin yok. Ve bazıları daha sonra depremzede olduğu, evine girmek istediği ve o arada birilerinin hırsız var deyip bu insanların üzerine çullandığını bu kişiler kendileri açıkladılar. Ya arkadaşlar bu gerçekten çok büyük sıkıntı. Devletin görevi bu hırsızları, bu ahlaksızlıkları yakalayıp adalete teslim etmek. Yoksa bunun dışında bu insanlara işkence yapamazsınız. Tamam, hepimizin acısı var ama kesinlikle bu şiddet görüntülerini onay vermemek lazım, desteklememek lazım. Bir de arkadaşlar başka bir tuhaflık.
Yani orada canla başla çalışan kurumların elemanları var. Bu AFAD'dır, AHBAP'tır veya farklı yardım kuruluşlarının insanları canla başla çalışıyorlar. Şimdi öyle bir saçmalık başlamış ki bu insanlar yok şu daha iyi işini yapıyor, şu yapmıyor. Yardım kuruluşlarını karşı karşıya getirmenin kime faydası var ben onu anlamıyorum. Orada bir çakıl taşı bile kaldırana teşekkür etmek lazım. Bunlara köstek olmamak lazım. Bu kurumları da karalamamak lazım. Bunlar gerçekten hepsi bu ülke insanının kurumları ve hepsi elinden geleni yapıyor. Tabii ki hataları varsa yanlışları, hataları, eksiklikleri söyleyeceğiz. Yani bu böyle şimdi eleştiri zamanı deyip değil deyip üstünü örtmemek lazım. Bu eleştirileri, bu yanlışlıkları herkes söyleyecek ki ileride aynı hataları yaşamayalım. Bakın 25 sene önce biliyorsunuz 99 depremi. Şu anda biz yine aynı şeyleri konuşuyoruz. Aynı şeyler, hiç değişen bir şey yok. Yine aynı hatalar, aynı eksiklikler, hiç değişen bir şey olmamış. Bari en azından şimdi önlem alalım. Şimdiki eksiklikleri giderelim ve bu afetlerle bir daha aynı şekilde karşı karşıya kalmayalım. Evet arkadaşlar, biz de o zaman devletin 2 numaralı koltuğunda oturan Cumhurbaşkanı yardımcısının sözleriyle bitirelim. Arkadaşlar, deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür. Umarım bu acı bir daha ülkemizde yaşanmaz. Bir daha da bu şekilde acılar yaşamayız. Ve inanıyorum ki bu felaketi el birliğiyle kaldıracağız. Yeni bir ülke inşa edeceğiz. Her şey güzel olacak. Yeter ki yanlışlıkları yüksek sesle seslendirelim ve yanlışların peşinden gitmeyelim. Hepimize tekrar geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.